Esenyurt'ta bir dairede rehin alındığını söyleyen kişi pencereye çıkarak yardım istedi. İhbarı değerlendiren polis ekipleri evdekilerin kapıyı açmaması üzerine özel harekat ekipleriyle birlikte içeri girdi. Nefes kesen operasyonda üç kişi gözaltına alındı. Kilitli bir odada tutulan kişiyi de polis ekipleri çıkardı. İddiaya göre, Mevlüt U isimli kişi ile dairede bulunan diğer kişiler arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine darp edildiği öne sürülen Mevlüt U, pencereye yanaşarak rehin alındığı söyledi. Mevlüt U, kurtulmak için çevredeki vatandaşlara seslenerek yardım istedi. Mevlüt U'nun imdat seslerini duyan vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Alınan ihbar üzerine, olay yerine Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri, dairedeki kişilere seslenerek kapıyı açmaları için uyarıda bulundu. Bunun üzerine, olay yerine özel harekat polisleri sevk edildi.